Rica yapmam değil mi?
Tabii tabii lütfen tabii. on saniye.
dokuz sekiz yedi altı. Ee, kıymetli Genel Başkanım, değerli misafirler, bugün sizi İstanbul Ticaret Odası'nda ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Zat halinize, kıymetli e, ekip arkadaşlarınıza, genel başkan yardımcılarınıza, İstanbul İl Başkanı'na e, ve milletvekilimize teşekkür ediyorum. E, bugün zat halinize, e, zat halinize e, İstanbul'la ilgili iş dünyasının e, beklentilerini, taleplerini ve e, iş e, süreçlerine bakışını paylaşma imkanı bulduk. Sizin de e, konuyla ilgili değerlendirmelerinizi aldığımızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum ki önümüzdeki dönemde de siz de ve ekibinizle tekrar İstanbul İş Dünyası'nın görüşlerini paylaşmaya ve bununla ilgili beraber çözümler üretme konusunda çalışma yapma imkanı bulacağız. E, bu arada özellikle e, Süreyya Önder Bey'e rahmet diliyorum. Ama cenaze çıkışında e, değerli Genel Başkanımıza yapılan saldırıyı da huzurunuzda bir kez daha telin ediyorum. E, geçmiş olsun diyorum kendilerine efendim. Teşekkür ederim. Buyurun efendim.
Bugün Türkiye'nin en büyük, dünyanın da en büyük ikinci meslek odasını ziyaret ettik. sekiz yüz bin üyesi olan ve Ahi Evran geleneğini sürdüren, iyi ahlakı, dürüst ticareti ve alnının teriyle geçinmeyi, kazanmayı, kazanırken paylaşmayı, istihdam yaratmayı, ülkesine, milletine katkı sağlamayı şiar edinmiş esnaflarımızın ve Türkiye'yi ekonomisini sırtında taşıyan görünmez kahramanlar, KOBİ'lerimizin meslek örgütünün bugün konuğu olduk. Dünyanın en gözde metropollerinden birinin, hatta hiç mütevazi olmaya gerek yok. İçinden bir nehir akan şehirler dünyada prestijli şehirler. İçinden deniz geçen bir şehrin, üç imparatorluğa başkentlik etmiş bir şehrin, her santimetre karesinde tarih olan bir şehrin ticaretini yapanların meslek odasını ziyaret ettik bugün. Hem ortak geleceğimize yönelik olarak umutlarımızı, hem bugün yaşadığımız sürece yönelik olarak değerlendirmelerimizi, sıkıntılarımızı, çözüm önerilerimizi konuştuk. Cumhuriyet Halk Partisi ileriye dönük olarak iki bin yedi yılında şu anda e, meri olan programını önümüzdeki dönemde üstlenmeyi umduğu, milletimizin takdiriyle üstlenmeyi umduğu iktidar görevinde bir iktidar programına, bir hükümet programına evriltmek üzere bir program çalışması içinde. Bu çalışma için seksen bir ilde dokuz yüz yirmi iki ilçemizde bütün çalışmalar bitip toplandı. Şimdi Artık e, meslek örgütleri boyutunda, sendikaların genel merkezleri, konfederasyonları boyutunda, sivil toplumun e, konfederasyonları boyutunda çalışmalar yapıyoruz. Bu kapsamda bir ziyaret İstanbul Ticaret Odası'na yapılması elzemdi. Ben kuruma duyduğumuz saygı, üyelerine ve yönetimine verdiğimiz öneme atfen heyete başkanlık etmek istedim. Ve bugünkü ziyaretimizi bu kapsamda gerçekleştirdik. Çok verimli, çok kıymetli ve geleceğe dönük olarak birlikte çalışma umutlarımızı pekiştiren, her iki kurumun da e, ortak sorunları tespit etmedeki, o, sorunların tespitinde ortaklaştığı, çözüm önerileri noktasında da birlikte konuşabileceği e, çok fazla şeyin olduğunu karşılıklı teyit ettik. Bu verimli görüşme için, e, eşsiz ev sahipliği için e, ve bu kıymetli, çok güçlü heyetle bizleri karşıladıkları, misafir ettikleri için İstanbul Ticaret Odası Başkanımıza ve yönetimine e, temsil ettikleri sekiz yüz bin üyeleri önünde bir kez daha teşekkür ediyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Teşekkürler, kolay gelsin.